Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videonun yorumunda da sorduğunuz gibi bu sorunuzu cevaplayacağız. Bu videoya geçmeden önce like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hadi o zaman videoya geçelim. Öncelikle bu oyunumuza nereden video çekeceksek o siteye girmemiz gerekiyor. Ben Brawl Stars seçtim.
Wham bam, here comes Pam!
Ama önce ödüllerimizi alalım. Uzun zamandır almıyorum ve bilmiyorum. Evet, her zaman gibi bir düzgün bir şey çıkmadı ama buradan da düzgün bir şey çıkmıyor. Evet. Zaten beklemiyordum ama asıl bu değildi amacımız. Şimdi oynaya tıklıyoruz. Girdik. Şimdi oyunumuza başlıyoruz.
Come to mama!
Karakter değiştirmeyi, harita değiştirmeyi unutmuşum. Ama bence şu anlık iyi olduğunu düşünüyorum. Karakter uygun olmamış olabilir, emin değilim. Ama gol atmaya gidiyorum şimdi. Yay, gol.
Let's get scrappy!
Arkadaşlar peki nasıl edit yapıldığını soracak olursanız editör falan olmadığım için editlerimi tamamen kendim yapıyorum ama öyle editleri de yaparken bu kadar da kolay oluyor ve yapmak biraz zor.
Wham bam, here comes Pam!
O yüzden onları isterseniz belki ilerideki videolarda gösterebilirim. Evet, yıldız oyuncu olmuşuz. Şimdi bunu açıyoruz. Evet, şey. Arkadaşlar bu arada duyurusunu yapalım. Kulübümüz. Arkadaşlar Öykü Pro katıldı gitti. Kulübünü özlemiş sanırım. Sonra Emre kulübümüze katılmış.
One pound your shovel, two pound your pair.
Emre'nin de profili böyle tanıyor olabilirsiniz. Arkadaşlar kulübümüze katılabilirsiniz. Yani herkes katılabilir. Kulübümüz bu. Evet arkadaşlar, bu da şakasına. Burada minik bir şakamız bulunuyor açıklamada. Ve bu kuzenimin fikriydi çünkü yanımdaydı ben bu kulübü açarken ve o da bunu yazdıydı, ben de denedim. Ha, kendi kulübümden şikayet etmek istemiyorum ya.
Evet, burada Emre bir yüksek bir farkla beni geçiyor. Profil olarak gayet iyi. Ben arkadaşım da tabii ki de. Evet arkadaşlar, buradan terfi de ettirebiliyoruz. Yani kendi kulübünüz varsa onun profiline girip buna tıklayıp böyle terfi ettir, terfi ettir deyip evet böyle yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar başkan yardımcısından sonra tıklarsanız da siz başkanlıktan çıkıyorsunuz direkt. Haberiniz olsun. Hadi o zaman editimize geçelim. Edit kısmında arkadaşlar sesim gelebilir ama ben onu da bir kaldırmayı ek olarak sizlere göstereceğim. O zaman geçelim. Ben videomu seçtim. Ekliyorum. Videoyu zaten siz hepiniz biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuz burada başlıyor.
Öncelikle bu oyunumuza nereden video çek?
Bu niye geldi? Gizli diyelim. Bu nereden geldiyse. Arkadaşlar bu arada bu videoyu kullanacağım. Ek video çekersem çok uzun sürecekti. Bunu yollayalım. Şimdi şurayı keselim. Ekran kaydı yaparken oraları tabii ki de kesiyorum. Başlangıçta var mı? Kesit gerekli mi? Arkadaşlar bu arada benim editimi full izlemiş oluyorsunuz.
Öncelikle bu oyunumuza.
Evet arkadaşlar, burada şimdi buna tıkladıktan sonra yapıyorduk. Evet. Ben de unutmam. Evet arkadaşlar, kafam karışmış. Buradan ses düzeyini sıfıra düşürdükten sonra bu arada ben sesi tıklayıp yani buradan ayıkladan istediğiniz bir şey koyabilirsiniz. Ben burada tabii ki de kardeşimle olan fotoğraflarımı gizleyeceğim. Ve öbür fotoğrafları haberiniz olsun. Yani buradan seçebilirsiniz isterseniz şarkıyı kaydettiyseniz ya da arkadaşlar buradan ses efekt ya da dedim ama yani buradan da ses efektleri var. Bu ya da bu var mesela. Ya da bu var filan. Arkadaşlar yani böyle yanlışlıkla. Evet, neyse tik diyelim. Arkadaşlar buradan ben çoğunlukla seslerden seçiyorum. Çünkü sesleri ayarlamak biraz zor oluyor. Mesela bu. Arkadaşlar sonra evet yetmedi. Yetmediği için buradan yeni bir şarkı daha getirelim. Devamı. En baştan gelsin. Evet bu sefer tamam. Çok uzamadı. Biraz keselim. Ha, olmasın. Bu niye bu kadar uzak? Bir dakika ya.
Ne oluyor? Ne oluyor buna? Umarım dışarı aktardığımızda da böyle bir hata olmaz. Şimdi işte hızlandırmayı gösterelim. Başa gidiyorum. Bunun için daha kolay geliyor. Buradan sonra hızlı seçiyoruz. Normal buradan hızlandırabilirsiniz. yüz çarpıyla mesela yüz çarpı. Evet, böyle oluyor. Şarkıyı sonradan eklemek iyi olabilir. Hmm, yeniden ayarlayalım. Hmm, videoya gelelim de. Arkadaşlar ben buradan tabii ki de bunu biraz düşüreceğim. Çoğunlukla üç sekiz yaptım ama üç beş yapıyorum ben. E, şarkı böyle bayağı bir uzadı görüyorsunuz. O yüzden bunu silebiliriz. Bunu kısaltalım. Önce hızlandırma yapmak daha mantıklı eğer hızlandıracaksanız. Ben karışık yaptım. Edit yapmayı seviyorum zaten. Benim için sakıncası olmuyor. Bakalım. Niye böyle uzuyor ya? Hata oldu. Neyse arkadaşlar işte böyle yapabiliyorsunuz. Hızlandırılmış bir şekilde. Sonra da arkadaşlar edit yaptıktan sonra atamayanlarınız olabilir. Yani ben bile fark etmeden önce atamıyordum eskiden. Ya az önce hala bu yüzden CapCut kullanmayanlar olabilir. Ama şu an bilmeyenler için göstereyim. Tabii ki de çoğunuz biliyorsunuz ama buraya tıklıyoruz. Zaten direkt o atıyor. Sonra da birkaç biraz bekliyoruz. Arkadaşlar bu videonun uzunluğuna göre olabilir. O yüzden bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Sizi fazla bekletmeden. Az kaldı ama yine de zamandan gitmesin. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.